Arkadaşlar merhaba. Şimdi geçen hafta bir video paylaşmıştım ben. Erkeğe giden arıyla alakalı. Şimdi o kovanımıza ee, bir bakalım birlikte ne alemde nedir durum, birlikte bir görelim. Yaptığımız işlemi de ben size söyleyeceğim şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kovan <clears throat> bu kovan erkeğe gitmişti. Ee, ben bunun çıtalarını aldım. Anayı, bu sahte anayı daha doğrusu bu eğiliminden vazgeçirmek maksadıyla içerisindeki tüm çıtaları aldım. Daha sonra bu arkadaşımızı iki gün beklettim o şekilde. Sonrasında bir tane arılığımda çiftleşmiş anam vardı. Kendi üretimimiz. Ondan bir tane ana verdim. Şöyle görülüyor mu bilmiyorum, görünüyor mu? İçini boşaltmışlar. Anası çıkmış. Bakalım şimdi durum nedir? Ha bu arada çıtalarını aldım ben bunun, fakat hani e, daha sonrasında iki gün beklettikten sonra çıtalarını koydum. Bir de şöyle bir az bir şey kek koydum arkadaşlar. Hani aç kalmasınlar düşüncesiyle. Şimdi buraya bir dalak yapmışlar. Bunun anlamı bana göre, şimdi arıcı arkadaşlar daha iyi bilirler de, bu her şey yolunda, anamız var, biz yolumuza bakıyoruz anlıyorum ben bu dalağı görünce. <clears throat> Şimdi anayı bir görmeye çalışalım birlikte. Tabi tutup tutmadığını da bilmiyoruz da bakacağız bakalım. Anası tutmuş mu tutmamış mı, anası nerededir? Bir bakalım görebilirsek eğer. Da ben şu şeyi bir şuradan alayım ya. Belki ana bunun altında olabilir mi bilemiyorum. Yani ana, ana deyip duruyoruz ama ananın tutup tutmadığını da bilmiyoruz. <clears throat> Bir bakalım birlikte görebilecek miyiz anasını.
Burada sıcaktan petekte sekiz oldu hemen. <clears throat> Vallahi anayı da göremedik, iyi mi? <clears throat> Allah Allah. Yani <clears throat> şimdi biz her şey yolunda filan falan dedik ama birkaç tane böyle şey arkadaşımız var. Arkadaş da demeyelim de yani hadsiz diyelim. Bunlar <clears throat> her şeyi kendilerinin bildiğini iddia eden tipler. Hemen yoruma yapıştırıyorlar. Hakareti hak görüyorlar kendilerinde. O yüzden onlara da meydan vermek istemiyorum açıkçası. Ha, arkadaşlar ben kamerayı bir kapatacağım. Çünkü hem kamerayı tut hem e, arıya bak şey yapamıyorum. Ben anasını bulayım. Bunu tekrar videoyu kaldığım yerden devam ettireceğim. Şimdi az müsaade bana. Bunun anasını bulmamız lazım. <clears throat> Çünkü şöyle arkadaşlar bakın şimdi yakından yakından bakıyorum.
Yani yavru atmış. Evet, gözlerde çok güzel yavru görüyorum. <clears throat> Ama işte hem kamerayı tutup hem e, çıtayı tutup hem anaya bakmak filan biraz şey oluyor. Çıtada petek daha doğrusu sıcaktan sekiz oldu. Hemen iki dakika ben şunun anasını bulmaya çalışayım. Bulamazsam da bulamadım diyeceğim zaten. Arkadaşlar az müsaade bana. Arkadaşlar anayı bulalım derken <clears throat> talihsiz bir olay oldu. Peteğin, <laughs> peteğin alt tarafı koptu. Şimdi inşallah anayı zarar vermeden şey yapmışızdır. Şurada anayı bağırttırıyorlardı, az önce gördüm. Hah. Evet, anamız burada bakın. Nerede? Burada. Görebiliyor musunuz? Burada bakın. Evet. Kraliçemiz burada arkadaşlar. Şimdi bunu tutmuş. Fakat hmm, kraliçemiz de genç bir kraliçe. Ee, yeni çiftleşmeye başlamış. Şey, yeni yumurta atmaya başlamıştı. Ee, az önce bunu ciyak ciyak bağırttırıyorlardı. Şimdi ben onu alacağım, yerine bırakacağım. Değerli arkadaşlar, işte kraliçemiz nerede? Heh. Şurada. Evet. Gördüğünüz gibi kraliçemiz burada. Arkadaşlar böylelikle böylelikle kovanı kurtarmış olduk. Şimdi ben buna bir <clears throat> e, bir tane bir yavrulu çıta vereceğim yine. Ballı, polenli bir çıta vereceğim. Oradan bu yoluna devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu bizim yöntemimiz, yani yöntemimiz derken ben de ilk kez denedim açıkçası. Çünkü öncesinde <clears throat> işte elli yüz metre ileriye götürüp arıları silkeliyorduk, çırpıyorduk erkeğe giden arıyı. Ondan sonrasında işte e, kovana gelecekler diye bekliyorduk filan ama ya genç işçiler hep orada kalıyordu. E, ve biz de öyle olsun istemedik açıkçası. Dedik ki yani öyle bir şey yapalım, deneyelim, tutarsa. E, ve gördüğünüz gibi anamızı kabul etmişler. Kraliçemiz burada. Hemen şöyle alayım ben bunu. Şunu alayım. Kovana bırakayım şöylece.
Hı. Tamamdır. Hadi bakalım. İndin mi? Evet. Şimdi o sebeple arkadaşlar hani ee, çırpıyorduk. Oradan gelen işte şeyler nedir onun adı, tarlacılar geliyor. Genç işçiler orada kalıyor. Sonrasında şeyler e, işte e, sahte rolüne bürünen arılar da gelemiyor. Ama e, kovanın genç nüfusunu hep orada bırakmış oluyoruz. Yani biz e, onu istemiyoruz ki. Bizim amacımız genç nüfus koloni, e, genç nüfus kovanın içerisinde kalsın. E, öbürlerinin zaten miadı dolmuş. Ömrünü bir şekilde tamamlıyor. Yani e, yolumuza devam etmemiz gereken arı bizim genç işçiler. Yani o sebeple arkadaşlar bize lazım olan şeyi elde etmiş olduk. Ee, bu tabii ister yaparsınız ister yapmazsınız, böyle yaptık kesinlikle doğrudur falan, ben asla bunu iddia etmiyorum. Ee, böyle bir yöntem denedik, başarılı olduğunu gördük. Yaparsınız yapmazsınız, tercih sizindir en nihayetinde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yorumlarınızı da bekliyoruz, ancak yorumlar saygı çerçevesinde olması ricamızdır. Değilse ben engelliyorum, o kişiyi de YouTube'a şikayet ediyorum. Ee, yani onlar hakkında da yasal haklarımı kullanacağımı e, bilsinler. Ee, kimse kimseye terbiyesizlik yapma lüksüne sahip değil. Ee, lafı da fazla uzatmanın manası yok. Teşekkür ediyorum. Herkese bereketli bir yıl. Herkese kolaylıklar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere.